İyi akşamlar dostlar. on iki Ocak iki bin yirmi dört İş Yatırım'ın yabancı oranları tablosunda arkadaşlar bir önceki videomuzda günlük, haftalık ve aylık olarak da en çok alıp sattığı hisseleri ve takas oranlarını anlatmıştık. Bu videomuzda da arkadaşlar şimdi baktığımız zaman üst üste on gün boyunca alınan hisseler. Bakın Ege Gübre arkadaşlar, E Plus ve Seykim üst üste on gün boyunca yabancılar tarafından alınan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. yirmi yedi Aralık'ta sıfır nokta doksan yedi ile başlayan serüven Ege Gübre'de yüzde bir nokta otuz dokuz yabancı oranına ulaştırmış. Ege Plus sıfır nokta kırk üçten yüzde iki nokta altmış üçe yaklaşık dört kat yabancı oranı artmış arkadaşlar. Seykim'de sıfır nokta otuz sekizden iki virgül altmış üçe yaklaşık olarak da arkadaşlar altı yedi kat gibi artmış gözüküyor. Arkasından dokuz gün boyunca artanlar Nurol Gayrimenkul, Petrokent ve Ray Sigorta olarak da karşımıza çıkıyor. En çok alınan, peş peşe alınan hisseler olarak. Peki en çok satılan hisseler hangisi? on gün boyunca en fazla yabancı oranın azaldığı hisseler Agrot, Ata, Ata Gayrimenkul, A T G Y, I C B C T arkadaşlar banka, Oyak Yatırım, Rital, Safkar ve Smart'ta on gün boyunca en fazla satılan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. dokuz gün boyunca en fazla yabancı oranı azalan hisseler de Prizma ve Sasa arkadaşlar. Bakın buralarda halka açıklık oranı en fazla düşenler, halka özür dilerim arkadaşlar, yabancı oranı en fazla düşenler Agrot, A T G Y, I C B T, I I, Oyat, Ritalp, Safkar, Smart on gün boyunca oranları düşen yabancı oranı ve Prizma ile Sasa'da en çok yabancı oranı düşen dokuz gün boyunca hisseler olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.